Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Bir süredir size yazmakla yazmamak arasında gidip geliyordum ama sonunda yazmaya karar verdim. Adım Sevtap. Evin en küçüğüyüm. Annem babamın ikinci eşi. Babam daha önce de bir evlilik yapmış. Eşi rahmetlik olunca annemle evlenmişler. Babamın ilk eşinden olan bir kızı var. Adı Ayten. O da bizimle yaşıyor. Benden üç yaş büyük olmasına rağmen genelde adıyla hitap ederim. Biz Tekirdağ'ın Aksakal köyünde yaşıyoruz. Burası küçük bir yerdir. Genelde hayvancılıkla ve çiftçilikle uğraşırız. Babam küçükbaş hayvancılık yapıyor. Buradan geçimimizi sağlıyor. Bizim köy küçük yer olduğu için insanlar birbirini tanır. Çoğu da zamanla birbirinden kız alıp verdiklerinden hep akrabadırlar. Dedikodusu, batıl inancı çoktur o yüzden. Biz Ayten'le küçüklükten hep iyi anlaşırdık. Pek kavga etmezdik. Ama zamanla büyüdükçe ben biraz daha öne çıkmaya başladım. Etrafımızdaki insanlar hep güzellik olarak beni övdükçe ve ben okulda da çok başarılı olduğumdan içten içe beni kıskanırdı. Hayır, ben daha güzelim senden derdi. Ben de güler geçerdim tabii. Ortaokulu birincilikle bitirmiştim. Çok güzel geçmişti her şey. Herkes beni övüyor. Ayten de buna sinir oluyordu. Babam buradaki liseye gitmemi istediği için Ayten'in okuduğu liseye yazdırdı. Ben de pek itiraz etmedim. Çünkü bütün arkadaşlarım oraya gidecekti zaten. Benim için problem yoktu. Ama Ayten bunu duyduğunda pek memnun olmamıştı. Okula başladığımda onun arkadaşlarıyla da arkadaş olmuştum. Benimle çok iyi anlaşıyorlardı. Ayten çok istemese de hepsi beni sevmişti. Ayten'in sınıfında Emir diye bir çocuk vardı. Okula geldiğimden beri hep dikkatimi çekiyordu. Ondan hoşlanıyordum. Aslında bakışlarından onun da benden hoşlandığını anlamıştım ama ilk adımı ondan bekliyordum. Bir yıl sonunda geçmiş, lise iki olmuştum. Yaz hızla geçmiş, okula başlamıştık. Okulun ilk haftalarında bir gün Emir gelip beni kenara çekti. Benden hoşlandığını söyledi. Çok mutlu olmuştum. Biraz kendimi naza çektikten sonra hislerine karşılık verdim. O gün sevgili olduk. Ara ara bazı kızların Emir'den hoşlandığını duyuyordum ama bunları umursamıyordum. Sonuçta sevgilisi bendim. Emir'le sürekli görüşüyor, birlikte yemek yiyor, her teneffüste yan yana geliyorduk. Çok güzel anlaşıyorduk. Bu sene sonunda onların üniversite sınavları vardı. Emir de gayet zeki bir çocuktu. İstediği yeri kazanacağından emindim. Sınava kadar ara vermemiz gerektiğini söyledim. Benim yüzümden hayatını etkileyecek bir sınavdan geri kalmasını istemiyordum. O da bana saçmalama. Sınav için ara vermek ne demek? Gel birlikte çalışalım. Hem sen de hazırlanmama yardım etmiş olursun. Hem de ön hazırlık yapmış olursun dedi.
Ben de kabul ettim. Birlikte çalışmaya başladık. Benim için de çok iyi olmuştu. Konu olarak zaten lise ikiden ilerideydim. Kendimi daha çok geliştirmeme yardımcı oldu bu durum. Sınav zamanı geldiğinde Ayten de Emir de sınavın çok iyi geçtiğini söylediler. Çok da sevinmiştim onlar adına. Ayten'e Emir'in İzmir'i istediğini söylediğinden beri ne hikmetse Ayten de ben de İzmir'i çok istiyorum demeye başladı. Halbuki ben söyleyene kadar İzmir'in iyisi bile çıkmamıştı ağzından. Sonuçlar açıklandığında şok oldum. Ayten de Emir de dokuz Eylül Üniversitesi'ni kazanmış. Bana nispet yapar gibi gülerek duydun mu? Emir'le aynı okulu kazanmışız. Tesadüfe bak dedi. Hiçbir şey söylemedim. Emir'den çıkardım hıncımı. Bana neden soğuk davranıyorsun dediğinde bok vardı da seninle aynı yeri yaz dedim. Tesadüftür canım. Neden bu kadar takıldın ki? Anlamıyorum dedi. Biraz tartıştıktan sonra konuyu kapattık. Uzattıkça bize zarar oluyordu. Gideceği gün yaklaşmaya başladıkça çokça vakit geçirmeye başladık. Gideceğini düşündükçe üzülüyordum. Ayten günden güne bana Emir'den hoşlandığını, onda gözü olduğunu belli etmeye başladı. Yaz tatilinin sonlarına gelirken Emir'le vedalaştık. Ayten de gitti. Onlar gittiğinde içimde büyük bir boşluk ve huzursuzluk oluştu. Bizim okul da açıldı. Lise üçtüm artık. Derslere giriyor, eve gidiyordum. Her fırsatta telefonda konuşuyor, mesajlaşıyorduk. İster istemez çocuğu bunaltmaya başlamıştım. Burada benimle sevgili olmak isteyenler Emir gidince yüz bulmuş, sürekli rahatsız ediyorlardı. Ben de tersliyordum. Birkaç ay sonra Ayten iki kız arkadaşıyla aynı eve çıktı. Emir de gittiğinden beri evdeydi. Hiç yurda gitmemiş, tek kalıyordu. Sürekli beni arayıp üniversitenin güzelliklerinden, İzmir'in özgürlüğünden bahsedip sinir ediyordu. Günler geçiyor, sabrediyor, ders çalışıyordum. İyice hırs yaptım. Ben de orayı istiyordum. Aradan aylar geçti. Hiç unutmuyorum. Kasım ayıydı. Sabah annemin çığlığıyla uyandım. Koştum odalarına. Ne oldu anne? Neden bağırdın dedim. Annem ağlar bir vaziyette. Baban, baban kızım. Gece hiçbir şey yoktu. Uykusunda son nefesini vermiş dedi. O an yıkıldım. Bütün dünya başımıza yıkıldı sanki. Ayten'i arayıp haber verdik. O da apar topar geldi. Emir de duyar duymaz sağ olsun geldi. İnsanın babasını toprağa vermesi ne kadar ağır, ne kadar alışılmaz bir şeymiş. Uzun bir süre kendime gelemedim. Okulda bayağı aksattım. Sınavlar da kötü geçti. Derslere girmiyordum. Girsem de bir şey anlamıyordum. Üzerine çok zaman geçti. Öyle böyle ağlayarak günleri geçirdim. Sınav ayına girmiştik. Emir bayağıdır yanıma gelmiyor, beni aramıyordu. Ancak ben ararsam konuşuyorduk. Hep çok yoğun olduğunu söylüyor. Ne zaman mesaj atsam konuşmamak için hep bir bahanesi oluyordu. En sonunda sınavı bir hafta kala gidip yüz yüze konuşmaya karar verdim. Aniden karşısına çıkacaktım. Biletimi aldım. Anneme de Ayten'e sürpriz yapacağım. Haberi yok. Sakın söyleme diye iyice tembihleyerek yola çıktım. İçimde de çok kötü bir his vardı. İzmir'e vardım. Emir'in evine gittim. Zili çaldım. Kapı yavaşça açıldı.
Bir anda karşımda Ayten'i görünce beynimden aşağı kaynar sular döküldü. Senin ne işin var burada diye bağırdım. Daldım içeri. Emir yarı çıplak çıktı salona. Siz burada ne bok yiyorsunuz? Belli oldu neden telefonlarım açılmıyor. Neden geri dönülmüyor? Allah belanızı versin. Sakın bir daha karşıma çıkmayın. İkinizden de iğreniyorum diyerek yüzlerine tükürüp çıktım oradan. Allah'ım, bu nasıl bir sınavdı? Babamın kaybını henüz sindirememişken bu olayı nasıl hazmederim? Aşağılık, sevgilim baştan çıkarmış, kim bilir neler yaptı. Aklım almıyordu. Emir hayatta böyle bir şey yapacak birisi değildi. Nasıl olur da böyle bir şey yapmıştı? Kafayı yiyecektim. Sınav günü geldi. Benim sınavım berbat geçti. Bütün bu olanlar her şeyi alt üst etmişti. Sınav sonuçlarını açıp kazanamadığımı öğrendiğimde iyice hırs yaptım. Bize aşağı yukarı beş kilometre mesafede olan bir kadın vardı. Adını çok duyuyordum. Tuhaf tuhaf şeyler yaptığını biliyordum. Ona gitmeye karar verdim. Tek başıma kimseye görünmeden akşam vakti yola çıktım. Bana tarif edilen eve vardım. Büyük bir arazi içinde, arazinin en uç kısmında tek katlı koca koca incir ağaçlarıyla çevrili bir ev vardı. Etrafta başka yerleşim yoktu. En yakın evi on dakika önce geçmiştim. Her yer kapkaranlık, incin top oynuyordu resmen. İçimde korku vardı ama hırsım baskın geliyordu. Cesaretimi topladım. Kapı aralıktı. Korksam da içeri girdim. Girer girmez içeride çok baskın, iğrenç bir koku vardı. Kapıdan içeri girdiğim gibi uzun, dar bir koridor ucu da salona çıkıyordu. Koridorun duvarlarına siyah sprey boyayla tuhaf tuhaf yuvarlaklar içinde yıldıza ve şeytana benzeyen şekiller çizilmiş, kana elini bastırıp duvara sürülmüş gibi izler vardı. Arapça ve Latince yazılar dikkatimi çekmişti ama o kokuyu tarif edemem. Bir sürü hayvan pisliğinin zamanla iç içe geçmiş gibi çeşit çeşit baharatların bir araya gelerek keskinleşip direkt bıçak gibi burnunuza vuruyor. Nefesinizi kesiyor. Kimse var mı diye seslendim. Cılız bir sesle kadın içeriden evet, koridoru takip et, içerideyim dedi. İçimden çok ürpertici bir ortam derken salona girdim. Kokunun kaynağı buradaydı. Kadın kara çarşafla yerde oturmuş, sadece ağzı görünüyordu. Gel otur dedi emrederek. Köşede kocaman bir masa, üzerinde de keçi kafası, gözleri oyulmuş. Arkasında da duvardan yere kadar asılı siyah bir perde gibi bir şey, üzerinde ise garip, korkunç fotoğraflar asılıydı. Birinde iki başlı bebek, birinde de gözlerinden kan gelmiş, burnu kesik bir kadın fotoğrafı olduğunu hatırlıyorum. Masanın üzerinde yaklaşık on tane kavanoz vardı. İçlerinde renkli taşlar, baharatlar, bazılarında hayvan gözleri, diş parçaları, soğanlar, sarımsaklar vardı. Yerde büyük bir halı, halının üzerinde yılan ve akrep olan garip şekillerin çizili olduğu şeffaf bir örtü seriliydi. Kadın bağdaş kurmuş oturuyordu. Kadının önünde de küçük bir kazan, içinde de turkuaz renginde de bir sıvı vardı. Bir de sonradan fark ettim. Yerde o kavanozlardan biri vardı. Her yerde mumlar yakılmıştı.
İçeri girdiğimde kafamda bir sürü soru vardı. Önce ona size çok ön yargılı geldim dedim. Alaycı bir tavırla güldü. Ben sorularım var demediğim halde bana sor aklındakileri dedi direkt. Büyü yapmak çok günah. Hiç korkmuyor musun dedim. Hepimiz bir şekilde bulaşıyoruz. Bak sen de buradasın ve bir şeylerden medet umdun ki ayağıma kadar geldin. Bana kimler kimler geliyor bir bilsen şok geçirirsin. Şimdi benden ne istiyorsun? Söyle dedi. Ben önce ona uzun uzun olanları anlattım. Ayrılmalarını istiyorum. Başları beladan eksik olmasın. Gün yüzü görmesinler istiyorum dedim. Emin misin? Bunun dönüşü olmaz ve bedel olur dedi. Olsun, her şeyi göze aldım dedim. Kafasını onaylar bir şekilde salladı. Sonra da kafasını iyice öne eğdi. Yanında birileri varmış gibi konuştu. Uzun uzun cinleriyle konuştu. Ödüm kopuyordu başlarda ama zaman geçtikçe alıştım. Konuştuktan sonra bana dönüp neler olmuş neler dedi. Öncelikle senin sevgiline bağlama büyüsü yapılmış. Evinizin oradaki mezarlığa iki tane birbirine bakan kaşık gömmüşler. Bir de çocuğa musallat göndermişler. Seni ona çirkin, tiksinç göstermek için. Çocuğa hiç kızma. O büyünün etkisinde ve seni çirkin olarak görüyor. Bu öyle tesirli bir şey ki bak bebek gibi kızsın ama seni bile nasıl görüyordur kim bilir. Sesini bile duymak istemez. Uzaklaşır senden. Yapmayacağı şeyler yapar. Şimdi senin kardeşin ne derse onu yapıyordur. Oyuncağı olmuş onun. Yakın zamanda birini kaybetmişsin dedi. Şok oldum. Evet, babam öldü dedim. Evet bak, bedelleri ağır olur demiştim. O da senin gibi hiç düşünmeden içinde bir hırsla kabul etmiş dedi. Duyunca çıldırdım. Babam onun yüzünden mi kalp krizi geçirdi? O mu sebep oldu? Aşağılık. Nasıl bir insan bu derken kadın bana daha da kötü şeyler gelebilir başınıza. Size muskada yazılmış. Bu çok sağlam alınmış bir büyü dedi. Bozmanı istiyorum. Boz bu büyüyü dedim. Bizde büyü bozmak diye bir şey yok. Ancak büyüye, büyüyle karşılık veririz. Biz de muska yazarız. Büyü yaparız dedi. Biz konuşurken sürekli kulağına birileri fısıldıyormuş gibi onlarla konuşuyordu bir yandan. Mezara gömmeleri de ebediyete kadar sürsün diye zaten dedi. İçeriden ara ara garip sesler de geliyordu ama evde bizden başka kimse yoktu. Hani böyle yavaşça kapı açar kapatırsınız ya, gıcırdar öyle bir ses. Sormaya bile çekindim ama orada kaldıkça da ilgimi çekiyordu. Anlattıkları da beni inanılmaz sinirlendirdi. Kinim o şerefsize karşı kat kat arttı. Kadın bana öncelikle mezarlıktan gidip kaşıkları ve muskayı çıkarıp bana getir dedi. Nereden bulacağım koca mezarlıkta dedim. Mezarlığa girdiğinde ilk kapının yanından sola dön. altmış altı adım say ve kıble yönüne dön. Olduğun yerdeki mezarı kaz, bulacaksın dedi.
Çıktım. Yanıma küçük kazma aldım. Gözüm dönmüştü. Artık ne derse yapacaktım. Dönüşü yoktu benim için. Mezarlığa gittim. Sakin bir an gelene kadar bekledim. Dua ediyormuş gibi yaptım. Sonra dediği gibi altmış altı adım saydıktan sonra kıbleye dönüp mezarı kazdım. Gerçekten de orada iki kaşık, bir muska, bir de şeffaf, naylon bir şeye sarılı küçük siyah yılanlar vardı. Hepsini alıp kadına götürdüm. Önce muskayı açtı. Bir şeyler söylüyordu sürekli. Dua gibi ama dua değildi. Bunları üç gün sirkeli suda bekletip akarsuya atacağım dedi. Kaşıkları da söküp ters çevirdi. Sırt sırta gelecek şekilde üzerlerine yazılmış yazılara eklemeler yaptı. O şekilde birbirlerine bağladı. Sonra kendisi muska yazdı. İçine cin isimleri ve Allah'ın bazı isimlerini yazdığını söyledi. Bunları yaparken sürekli korkutucu sesler geliyordu. Ben etrafa bakıp korktukça korkma, senin işleri yok, onlar benim kölelerim dedi. Sonra yılanları yaktı. Yine bir şeyler okudu. Şimdi git. Üç gün sonra gündüz vakti tekrar gel dedi. Gittim. Üç gün bekleyip yanına gittim. Sirkeli sudan muskayı çıkardı. Yazıların bir kısmı silinmişti. Yaktığı yılanların küllerini, kaşıkları ve muskayı da alıp evden çıktık. Önce mezarlığa gidip o okurken ben aynı yere yazdığım muskayı ve yılanların küllerini bir de kaşıkları gömdüm. Sonra oradan çıkıp bir akarsuyun oraya vardık. Ayten'in yazdırdığı muskayı da bu suya atmamı söyledi. Sesli bir şekilde bir şeyler söyledi. Ben de sorgusuzca attım. Sonra yine evine gittik. Bana şimdi bir bedel ödeyeceksin. Yoksa en yakından çıkar acısı dedi. Ne bedeli? Ne yapmam gerekiyor dedim. Tüm tırnaklarımı kesti. Saçımın yarısını da kesti ve serçe parmağımda derin bir kesik açtı. Akan kanı o kaşıklardan çıkardığı ipe sürdü. Hiç engel olmadım. Razıydım. Tamam, şimdi git ve olacakları bekle. Zamanı gelince büyünün yol açtıklarını göreceksin zaten dedi. Bir kuruş para istemedi benden. Sonra oradan çıkıp eve gittim. Korkudan, düşünmekten, sinirden uyuyamadım sabaha kadar. Hiçbir şey de yemedim. Öyle oturup bekledim. Aradan tam üç gün geçti. Annem kapıyı çalıp kızım diye seslendi. Yanına gidip ne oldu anne dedim. Ayten arayıp senin adına izin istedi. Gidebilirsin kızım, sorun değil. Sen de sorsan izin verirdim dedi. Hiç bozuntuya vermedim. Annemi arayıp yanıma gelebilir mi? Plan yaptık demiş anneme. Eşyalarımı hazırladım. Hiç vakit kaybetmeden biletimi alıp İzmir'e gittim. İçimde az da olsa korku da vardı. İzmir'e vardığımda Ayten'i arayıp geldim dedim. Tamam, benim evime gel çabuk diyerek telefonu yüzüme kapattı. Gittiğimde kapıyı açtı. Hızla içeri, salona gitti. Kapıyı kapat, gel konuşacağız dedi. Yerinde duramıyordu. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyordum. Ne oldu yine? Ne istiyorsun? Annemi de arayıp izin almışsın. Ne var dedim. Biz tam evlenmeye karar vermiştik ve bana bir anda bağırıp çağırmaya başladı. Üzerime yürüdü.
Dövdü beni. Benden tiksindiğini söyleyip terk etti. Evinden kovdu dedi. Bana ne bundan? Ne bok yiyorsanız yiyin. Bunun için mi çağırdın beni dedim. Tam kalkıp gidiyordum ki Emir üç gündür kayıp. Okula gelmedi. Buraya gelmedi. Telefonu kapalı. Evinde de yok. Evin yedek anahtarı var. Üç gündür gidip bakıyorum. Oraya da gelmedi. Memlekete de gitmemiş. Kuzenini aradım. Ağzını yokladım. Bir şey söylemedim. Telaşlanmasınlar diye ama çocuk ortalarda yok. Ne yapacağımı bilemedim. Seni de arayamazdım. O yüzden böyle yaptım dedi. Burada bekle. Geliyorum dedim. Balkona çıkıp kadını aradım ama açmadı. İçeri gidip Ayten çabuk köye gitmemiz lazım dedim. Soru sorma. Çabuk yanına alacağım bir şey varsa al gidiyoruz dedim. Apar topar çıktık. Köye, kadının yanına geldik. Yolda ona her şeyi anlattım. O da her şeyi itiraf etti. Çok pişmanım. Affet beni diye yalvardı. Seni asla affetmeyeceğim. Babamı sen öldürdün. Şimdi zaman değil. Önce bunu halledelim. Sonra görüşeceğiz seninle dedim. Kadının yanına geldik. İçeri girip telaşlı şekilde olanları anlattık. Ben de sizi bekliyordum dedi. Yanındakilerle konuştu. Yere büyük bir resim kağıdı gibi bir kağıt koydu. Değişik şekiller çizdi. Odanın etrafında çığlık sesleri, konuşmalar duyduk. Korkmayın, sakın yerinizden kalkmayın. Hepsi burada. Cinleri çağırdım. Bize yardım edecekler dedi. İçeriye bir sürü kara bulut gibi simsiyah şeyler girdi. İçeride resmen uçuşuyorlardı. Nutkum tutuldu. Ayten'le bakıştık. Öylece kala kalmıştık. Sesimiz düğümlendi. Resmen kıpırdayamıyorduk. Zaten kadın bizi sürekli uyarıyor. Bir yandan da onlarla konuşuyordu. Bir tanesi bize göründü. Asla unutamam o görüntüyü. Ben hala onun yüzünden uyku uyuyamıyorum. Kocaman iri gözleri, tavana kadar uzanan boyu vardı. Yanındaki tütsünün dibine geldi. Bana bakarak kayboldu. Allah'ım, bütün bildiğim duaları içimden okudum. Kadın bağırarak susun artık diye bize kızdı. Onlarla konuştuktan sonra uğultular kesildi. Şehrin çıkışındaki otobanın girişine gidin. Orada Emir bulacaksınız dedi. Çıkıp dediği yere gittik. Etrafa baktık ama kimse yoktu. İlerlerken uzakta bir araba gördüm. Emir'in babasının arabasına benziyordu. Yanına gittik. İçinde kimse yok. Yerde kan izleri vardı. Damla damla onları takip ettik. İleride kocaman bir incir ağacı vardı. Oraya gidip bileklerini kesmişti. İncir ağacının dibine yığılmış. Hemen ambulans aradık. Ambulans gelene kadar hem korkudan ağlıyor hem de nabzına bakıyorduk. Ölmemiş. Hala yaşıyordu ama çok kan kaybetmişti. Bir yandan da Ayten'le kavga ediyordum. Hepsi senin yüzünden diye bağırıyordum. Ambulans geldi. Hastaneye gittik. Çok şükür onu kurtardılar ama bir daha benimle de Ayten'le de görüşmek istemediğini söyledi. Konuşmadı bizimle. Şikayetçi de olmadı. Eve gittiğimizde anneme her şeyi anlattım. Ayten'i evden kovdu. Bir daha da onunla görüşmedik. Ben uzun bir süre kendime gelemedim. Şimdilerde üniversiteyi bitirdim. Avukat oldum. Bu olay da belki ibretlik olur diye size yazmak istedim. Sakın böyle işlere girmeyin. Girenlerin sonu belli. Benim babam öldü.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.